Efendim tabii ki bugün sevgili Murat Eken potaya girdi. Bir onu konuşamadık yani ama konuşacağız diyorum. Şöyle yapalım İhsan, sen de bu konuyla ilgili düşüncelerini getir, ondan sonra bir Murat Eken turu yapalım. Ne dersin? Ya da direkt
Konuyla ilgili derken hani mavi takımın kazanmasıyla.
mavi takımın kazanması, hani sence Asena için oldu.
Bence mavi takım kazanmadı zaten. Kırmızı takım yenildi. Ya ben olaya öyle bakıyorum. Çünkü ben mavi takımın böyle çok kazanma potansiyeli olan bir takım olduğunu düşünmüyorum. Zaten takım da değiller. Dün de söylemiştim. Bugün kadrolara bakarken özellikle kadınlar turunda kim oynayacak? Onlara bakıyorum. Ben kadınlar turunda kırmızı takımdan eğer Osman Can veya Yusuf'u oraya koymazlarsa zaten karşı tarafa bu maçı alabilirsin mesajı veriyorlar. Ama sen Nefise'nin de olduğu bir yere bir de Osmancan'ı koyarsan zaten orayı kaybetmiyorsun. Ondan sonra sen orayı kaybetmezsen, ikinci turu kaybetsen bile best of'a kalıyorsun. Best of'ta Yusuf, Osmancan, Nefise işi götürüyorlar. Değil mi? Bugüne kadar öyle oldu.
Yani
Eğer sen ilk turu gözden çıkartıyorsan, gözden çıkarmak ne demek? Nefise'nin yanına yardımcı oyuncu Kürşat'ı koyarsan, Murat Ekin'i koyarsan, Barış Telli'yi koyarsan, maalesef bu arkadaşlar çok iyi değil. Yani sen şimdi bu ekipten birilerini koyarsan davetiye çıkarıyorsun. Karşı tarafa gel de kazan diyorsun. Adamlar da kazandı zaten. 8-7 kazandılar. Kürşat 4 kere yenilmesine rağmen 8-7 kazandılar. Hatta 5 kere mi yenildi Kürşat? Tam o rakamı bulmam lazım.
5'te 1.
5'te 1 yapmış. Yani evet 4 kere yenilmiş. Şimdi Ertuğ koymuş oraya mavi takım fertleri. Ne oluyor şimdi? Ertuğ oraya öyle bir destek veriyor ki Nefise ne kadar ne yaparsa yapsın bu sefer oyunu oradan 1-0 alıyorlar. Öbür tarafta şimdi Özgür'ün oynadığı bir yerde de güçlüler. O kadar güçsüz değiller. Yani erkekler tarafı çok güçsüz değil. Zaten ikinci turda ben her zaman mavi takım bir iddialı görüyorum. Ama kırmızı takım biraz davetiye çıkardı.
Abi açık konuşalım, bugün yani Ertuğ ile Özgür götürdü maçı.
Evet.
Onlar aldılar maçı yani.
Evet. Ertuğ Özgür götürdü. Ertuğ ilk turda, Özgür de ikinci turda. Ertuğ'un işte başarısını ilk turda 6'da 5 yaptı.
Çünkü zaten bir takımda bir oyuncu 6'da 5, diğeri de 4'e 4 yapıyorsa zaten maçı...
4'te 4'te Özgür yapıyor.
Yerine geçmiş oldu.
Zaten ne oluyor? Otomatikman oyunu kazanıyorlar. Ama yani kırmızı takım istese ilk turu cebine koyacak bir sistemle çıksalar o da nedir? Bir daha söylüyorum. Yani Nefise'nin yanına erkeklerden güçlü birini koyarlarsa zaten büyük ihtimal ilk turu alıyorlar. İkinci turu kaybetsen de best of'a çıkıp alıyorlar. O yüzden kırmızı takım oyunu vermiş diyorum ben. Yani kırmızı takım oyunu kaybetmiş. Mavi takım kazanmış mı? Helal hoş olsun. Kazanmış ama böyle Asena için oynadılar vesaire tabii ki değil. Murat abi de onun biraz şakasını yapıyor. Arkadaşlar onurları, gururları için yaptılar. Sevenleri için yaptılar. Kendileri için yaptılar. Ödül bile daha sonra geliyordu. Çünkü bu takımın gerçekten bir ihtiyacı vardı böyle bir galibiyete.
Sence bu galibiyetlerin devamı gelir mi?
Gelmez.
Yarın.
Bence gelmez. Yarın da gelmez. Yani ben yarın kırmızı takım bakın ilk turda söylüyorum. Osmancan veya Yusuf'u çıkarsın. Geçmiş olsun. Ben öyle görüyorum. %90 kırmızı takım kazanır diyorum maçı. Yani kırmızı takımın çok motive olması lazım. Çok demotive olması lazım ki kaybetmesi lazım. Çünkü bakın ilk gün yani ilk
Yani burada Kürşat'ı çıkarmak büyük bir hata mıydı diyorsun?
bence büyük bir hata.
İlk dokunulmazlık günü 8-2 8-3. İkinci gün 8-1 8-5. Bir gün 5 sayı vermişler, bir gün 6 sayı vermişler. Kırmızı takım mavi takımı. Bugün ne oldu da kaybediyorsun? E sen işte bugün artık bir rehavet. Karşı taraftan bir de 4 tane aday çıkmış. Hani 2-2 aday çıksalar yine bir... Ya zaten 4 tane aday çıkmış karşıdan. Kimi de aday kimi çıkaracaksın? Asena kalmış, bir de başka yok. O yüzden oynuyorsun oyunu. Biraz tabii ki motivasyon kaybı vardı kırmızı takımda.
Peki şu görüntüleri hatırlıyor muyuz? Kürşat'ın çıkmasıyla ilgili kendi bir isteği mi oldu yoksa takım arkadaşları mı onu oraya...
Dikkat edemedim.
Evet yani ben Caner'den rica edeyim hani o anların konuşulduğu seçme anını bir izlersek çünkü merak ettim neden yani Kürşat sürpriz bir isim öyle değil mi?
Seçme anına bakabiliriz bir de oraya.
Bazen bu taktiği yapıyorlar ama.
Ya şimdi şöyle bir şey de oluyor.
Bu
İsteyenler oluyor bazen.
Ha şimdi adam şunu demiş olabilir.
taktiği yapıyorlar.
Arkadaşlar siz hep çıkıyorsunuz bir kere de ben çıkma hakkımı kullanayım demiş olabilir o yüzden.
Bu tarafta da Aziz istiyor mesela devamlı. İlk turda oynamak istiyor.
Abi neden istiyor abi onu da anlamıyorum yani ilk turda oynamak için yani hani ciddi bir performans koyabilmek lazım ortaya. Oranın tek neferi oluyorsun ya.
Tabii ama.
Çıktığın her maçı alman lazım yani.
Şimdi bugün yani ilk turu belirleyen şey ne oldu? Ertuğ ile Kürşat eşleşmesi oldu, doğru mu? Yani sen şimdi ne kadar Nefise iyi oynarsan oyna, ne oluyor? Sonuçta senin yanına destekçi gelen erkek arkadaşın eline bakıyorsun. Buse ile Cansu da karşılıklı performansları veriyorsa ve çok bir fark yoksa olay tamamen oradaki çıkan iki tane erkeğin mücadelesine kalıyor.
Sana kalıyor.
İşte Aziz çıkıyor, 4'te 0 yapıyor mesela Aziz. Ne zaten geçmiş olsun.
Bitiyor.
E şimdi burada da mesela Kürşat çıktı. Karşısında Ertuğ. Oyunda bir su oyunu.
Aha.
Sen şimdi burada Kürşat'ı tek başına oraya atarsan, oyunu Kürşat'a atarsan ne olur?
Bu arada bravo, çok iyi detay. Su oyunu.
Teşekkürler ya. Gelin alın şu maçı falan diyorsun sen.
Diyorsun.
Biz ikinci turda erkeklerde işte şöyle geçmiş olsun. Sen zaten 1-0 yine kıl payı kaybettiler. Ona rağmen ya bu stratejik hataya rağmen 8-7 kaybettiler.
Hataya rağmen.
1-0 dediğim 8-7 kaybettiler yani. Hani kıl payı hatta öne geçtiler yani. Bayağı da öndelerdi. 6-4 falan öndelerdi. Oradan verdiler oyunu. Bakalım ben yarın mesela yine kırmızı takımın biraz olayı ciddiye alıp kazanacağını <clears throat> tahmin ediyorum. Çünkü yani ciddiye aldıklarına 5 sayı 6 sayı falan veriyorlar karşıya.
Ya İhsan son bir şey söyleyeceğim. Bu seneki Survivor yarışmacıları maalesef oyunun stratejisini de iyi değerlendiremiyorlar. Konseyde de bu durumu yorumlayıp anlatamıyorlar. Şimdi mesela normalde hani uç bir örnek All Star örneği vermeyeyim ama ortalama bir Survivor örneği vereyim. Mesela hiçbir yarışmacı bugün potaya çıkan Murat Eken derdi ki abi Allah aşkına Kürşat'ı çıkarttık ilk oyunda koyduk. Onun yüzünden ben bugün potadayım. Yani onun üzerinden bir hikaye yaratabilirdi mesela kendine.
Bahsetmiyor bile.
Bahsetmiyor bile yani konuyla alakası yok. Ya biz ne konseyler izliyorduk abi sen 2 kere çıkmışsın sen 3 kere çıkmışsın benim hakkım yendi burada. İşte Batuhanlar onlar falan yani bir maçın yarım saat tartışması olurdu konseyde ya. Şimdi mesela Kürşat çıkıyor 5 oyun veriyor abi. Murat Eken potaya giriyor bakıyor böyle yani.
Niye ben potadayım demiyorum.
Hani niye ben potadayım demiyor. Mesela Ertuğ dönüp de bak bugün şu galibiyeti alan Ertuğ normalde şunu demesi lazım. Arkadaşlar sizce ben hak ediyor muyum potada olmayı? Beni katakulliyle düelloyla getirdiniz ya Aziz'cim. Hani ben hak ediyor muyum abi burada olmayı? Bunu söyleyen de yok yani çok ilginç.
Ben mavi takımdan tabii ki bahsettik ama Ertuğ'a ve Özgür'e özellikle parantez açmak istiyorum.
Onlar yerine biz söylüyoruz.
Burada potaya girmeyeceği muhtemel %99.9 Özgür var. Her şeye rağmen çıkıp 4'te 4 oynuyor. Yani potaya girmeyecek. Değil mi? Yani ya Asena girecek, bir oyun daha kaybederlerse kimse girmeyecek. Yani haftanın dokunulmazı Özgür zaten. Özgür potaya girmeyecek değil mi? Adam 4'te 4'le oynuyor. Ertuğ potaya girmiş, 6'da 5'le oynuyor. Demek ki mavi takımda da işte dün de bahsetmiştik. Biraz da bir şeyler isteyenler var, zorlayanlar var. Ama bakıyorum mesela Asena 5'te 2. Mesela Asena'nın biraz daha bir şey vermesi lazım. Asena yani kendisi için bir kere Asena ne kadar oynadı. Murat abi diyor ya takım arkadaşları onun için oynadı. Onun için oynamadılar da Asena bir kere kendisi için ne kadar oynadı. Yani ortalama. Yani Asena keşke bugün çıksa da bir 5'te 4, 5'te 5 yapsa mesela. Bir zorlasa.
Furkan, bu gecenin bir kazanan daha var.
Pot. Kim?
Ben.
Aa.
Evet. Survivor izleyicisi yanılmaz. Şöyle mesajlar aldım. Abla kazandın. Biz de şaşırdık. Furkan abi nasıl böyle bir şey dedi, biz de şaşırdık demiş. Vallahi dedim.
Dil sürçmesidir.
Değil. O yüzden sana söz hakkı doğdu diye sana söz veriyorum. Bir de nereye gideceğimizi konuşalım sonra.
Tamam, ben görüntüleri izlemeden bakmam. Caner'cim görüntülere dönebilir miyiz bir? Hemen benim Asena ile ilgili programın başında yaptığım yorumları bir dinleyelim. Sizden alacağım bilgiler üzerine iddiayı kaybedip kaybetmediğimi değerlendireceğim.